Saatimiz var yani tahmin ediyorum yani yarım saate kadar netleşir.
Mahkemeye karar verirken işte adliye sevk
Yani sevk edecek veya serbest bırakacak savcı bey. O kararı verecek.
Söylüyoruz ama bir şey yok yani. Arkadaşlar şöyle karşıya geçelim lütfen.
Sen beyazın getirdim.
Adalet, hak adalet yerini buldu. Bak bak burada hak adalet yerini buldu. Bak. Buraya, buraya, buraya.
Bunu basınları gösterin, televizyon çıkarın. Adalet yerini buldu. 4 günden beri dokuz doğurduk biz.
Başkan geçmiş olsun. Başkan geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Abi çıktı. Bülent Bey, Sayın Vekilim, söylemek istediğimiz bir şey var mıydı? Bilgilendirme alabilir miyiz?
Yani tahliye olan arkadaşlarımızı için sevinçliyiz. Diğer arkadaşlar için de aynı şekilde yargıdan olumlu sonuç bekliyoruz. Kaç kişi? Tutuklama yok daha. Sadece tutuklamaya sevk var. İki arkadaşımız serbest bırakılmış eski belediye başkanlarımız. Onlar için sevinçliyiz. Geçmiş olsun diyoruz kendilerine. Sanıyorum sorguya sevk edilmiş, tutuklama talebiyle sevk edilmiş. Bugün artık bu süreç tamamlanacak. Hakim Bey ifadeleri alınacak. Biz yargıya olan güvenimizi, inancımızı muhafaza etmek istiyoruz. Aynı şekilde sevindirici bir haberin diğer arkadaşlarımız için de, özellikle belediye başkanlarımız için, görev yapan arkadaşlarımız için de aynı sevindirici haberi bekliyoruz. Gereken noktada olmasıydı ama böyle bir süreç var. Sabırla takip edeceğiz.
Sayın Vekilim, bu mevcut belediye başkanlığı daha önceden mahkeme meselelerini çözemez mi? Bakamaz mı? Yani 4-5 saat veya sabaha kadar
Öncesi sonrası diye bir şey yok. Soruşturmada mevcudu, mevcut olmayanı diye bir sıralama yapılmaz. Onun soruşturmanın kendi düzeni var.
Sabah 7'ye kadar bitirmek zorunda bir şey yok o zaman. Mahkeme
Hayır, hakim karşısına çıktılar. Yani evet. Bu süreç devam edecek. Ama biter, sabah 7'ye kalacağını zannetmiyorum. Gece biter.